Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de bu küçük yaramazları çekeyim dedim. Bunlar tam bir birlik. Çete halinde takılıyorlar. İkisi beraber, şu ikisi horozla. Bunlar çıksın dışarı. Eskisi gibi şey yapmıyorlar ama bir tavuk, bir horoz gelsinler ikisi beraber. Devamlı koşturuyorlar. Heh. Görüyor musun bak? Şuna bak. Bugün de kendilerini şey yaptılar, hayret. Tavukların da küçük olduğu için eşlemeye çalışıyorlar ama hayvanlar da şey yapmıyor. Onun için diğerlerine sarıyorlar. Bir de çok aksi bir şey bunlar. Ama çok sevimli. Bunları kapatıyorum. Aslında kapatmasam olur ama. Hadi gezin bakalım. Bak bana saldırıyor bak. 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 Bak namussuza bak. Ulan. Yaramaz. Ne yaptım ben sana? Rahatını bozdum diye. Şöyle güneşe karşı geldim.
Bunlar da geldikçe salıyorum. Aslında salmasam olacak ama o zaman da şuraya hiç bir tavukları sokmuyorlar içeri. Burasında iyice sahipleniyorlar. Onun için kapatmak zorunda kalıyor. Zaten kışın pek salmam, çamur olur herhalde. Artık kışın kümeste takılacaklar. Şimdi bir tavuk girdi oraya, şimdi pişman edecekler onu. Şu sipraşların büyük horozları falan dövüyorlar. Tam iki horoz birlik oluyor hemen. Biri bir taraftan sıkıştırıyor, biri bir taraftan. Kimse sokulamıyor buralara. Başka zaman çok saldırır ama bugün de video çekiyorum diye çok agresif oluyorlar. Sanki bugün de nedense bakın diğerleri de geliyor. Bir koşturma başladım, tarlayı dört dönüyorlar. Bacaklar küçücük ama çok hızlı koşuyor. Neyse, bu videoda böyle olsun. İyi seyirler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar. Bu cüce coşinleri, baf cüce coşinleri artık böyle geldikçe salıyorum ama iki üç günden beri de salık bırakıyorum bunları. Zaten çok agresifle saldırıyor. Bilerek getirdim buraya.
Bir de bir sürprizle karşılaştım. Bugün kapılarını şöyle açık bırakıyorum. Buradan kendileri girip çıkıyorlar. Buraya. Bugün bir tane yumurta yapmış. Daha ilk yumurtası. Şöyle göstereyim. Şöyle şu kadar bir şey. Daha ilk yumurtası. Hangi yaptı bilmiyorum ama güvercin yumurtasından çok az bir büyük. Şuraya bırakayım ben. Zaten bunlar öyle bir yaramaz. Şu çok vuruyor. Arkadan falan saldırıyor boyuna. Kıskanıyor çok. Şu yakın olan. Hadi yürü bakalım. Hadi. Ee? Hanginiz yumurtladı? Buraya ağacın altına. Şöyle serin. Öbürküler burada. Bunlar da buraya kimseyi sokmuyor. Baştan o heyecanla aklıma gelmedi. Herhalde yumurta da vardı. Nasıl saldırdılar. <laughs> İkisi beraber horozların. Bunlar da böyle geziyor. Bu videoda böyle olsun.